Emektir ekmek diyerek çıktığımız bu yolda kocaman bir aile olduk. Ekmeğin Sesi, kurulduğu ilk günden bu yana kuruluş amaçlarına uygun yayın politikasıyla sektörün sorunlarının çözüme kavuşması gayretiyle sektörün refahını ve marka değerini arttırmak için yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Ekmeğin Sesi yaptığı özel dosya haberleriyle kamuoyu oluşturarak esnafın sorunlarını yetkililere duyurmaya gayret göstermiş, sorunların çözüme kavuşmasına katkı sağlamıştır. Yapılan yanlışları, doğruları objektif ve tarafsız, cesur bir şekilde dile getiren Ekmeğin Sesi, fırıncının ve esnafın haklarını her platformda savunmuş, savunmaya da devam edecektir. Geçmişten gelen yayıncılık tecrübesi sayesinde sektörel haberciliğin gereklerini bilerek yoluna devam eden Ekmeğin Sesi, sektördeki diğer yayın organlarına da model olmuş, sektörel yayıncılığa da kalite getirmeyi başarmıştır. Yaptığı haberlerde kitlelere ulaşmayı hedefleyen Ekmeğin Sesi, bugüne kadar YouTube TV kanalında ve haber sitesinde yüzlerce özel habere imza atarak takipçilerinden tam not almıştır. Ekmeğin Sesi, dijital medyanın ne kadar etkili ve önemli olduğunu, bir yıllık sürecinde sosyal medya hesapları ve haber sitesi aracılığıyla her kesimden milyonlarca kişiye ulaşarak göstermiştir. Sektörün sesi olmak, sektöre vizyon katmak lafla değil, icraatle olur ilkesini benimseyen Ekmeğin Sesi, yaptığı işin hakkını vermek uğruna maddi manevi her türlü fedakarlığı göstermiş, göstermeye de devam edecektir. Sesimizi daha güçlü duyurabilmek için başta Twitter olmak üzere YouTube, Facebook ve Instagram mecralarında Ekmeğin Sesi ailesine siz de katılın. Sesimizi tüm Türkiye duysun.